Yaşadığımız deprem felaketinden dolayı tüm Türkiye ve Suriye halklarına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım bir daha böyle acılar yaşamayız. Depremin şahsen yapay bir şekilde üretebileceğini düşünmüyorum. Birileri bunu gerçekten başarabilseydi dünyada istemediği her yerde yıkıma sebebiyet verebilirdi. Bu tip iddialar bana gerçekten uzak geliyor. Gerçeklikten uzak geliyor. Depreme karşı ülkemizdeki en iyi çözüm bence çok katlı binaların yasaklanmasıdır. Çünkü neredeyse yüz yıldır bu ülke coğrafyasında doğru düzgün zemin etüdü yapılmadığı gibi herkes işi ucuza getirmeye çalışıyor. Bundan dolayı da iki üç kattan daha fazla katlı bina yapılmasının yasaklanmasının depreme karşı alınabilecek en iyi çözüm olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bunun dışında ne yapabiliriz? Allah korusun deprem oldu ve bir şekilde kurtulduk. Nereye gideceğiz? Ondan sonra hayatımızı nasıl devam ettireceğiz? Bunlardan birincisi zorunlu deprem sigortası. Herhangi bir ev alım satımında o evin zorunlu deprem sigortasının yapılmış olması gerekiyor. Yine banka kredisiyle ev aldığınızda banka bunu size mecbur tutuyor ve kredi borcu bitene kadar dask dediğimiz zorunlu deprem e, sigortasını ödemeniz gerekiyor. E, zorunlu deprem sigortası ile e, deprem ve depremden kaynaklanan, depremden kaynaklanmış olması gerekiyor. Yangın, infilak yani patlama, yer kayması ve tsunami risklerine karşı, gerçi ülkemizde tsunami riski fazla yok. E, sigortalı konut sahiplerine maddi güvence sağlanmış oluyor. E, İster oturulamaz durumda, ister kısmi hasarlı olsun, bina zararı en hızlı şekilde tazmin ediliyor. Fakat dask dediğimiz sigorta binanın arsa kısmına ilişkin maliyeti karşılamaz. Yani binanın sadece oturduğunuz dairenin malzeme kısmını karşılar. Tekrardan inşa edilme maliyetini karşılar. Bu yüzden depremde zarar gören dairenin tam olarak piyasadaki değeri size nakit olarak ödenmeyebilir. E, muhtemelen o evin piyasa değerinin yüzde yetmiş gibisi falan karşılanır. Tabi bu sigorta teminatınıza göre e, değişir. E, şimdi konut inşa bedeli de şöyle. Konutun metrekare inşa maliyetinin konutun dıştan dışa hesaplanan toplam yüz ölçümü ile çarpılması sonucunda elde edilen maliyete deniyor bu. Yani konut inşa bedeli evin satış değeri değil, yeniden inşa edilme maliyeti oluyor. Konutun metrekare inşa maliyetinde referans olarak da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı'nın ortak olarak tespit ettikleri konut inşaatı maliyeti cetveli dikkate alınıyor. Bunu da dask sahiplerine buradan söylemek isterim. Hani bizim zararımız ne derece karşılanır diye düşünen varsa Bu şekilde oluyor. Konutun içindeki eşyalarınız için dask ödeme yapmaz. Yıldırım düşmesi olayını dask karşılamaz. Yangını ise sadece deprem dolayısıyla çıkan yangını karşılar. Onun dışındaki yangınları karşılamaz. Enkazı kaldırmak için harcanan masrafları dask karşılamaz. Ee, ev ya da iş yeri masraflarını karşılamaz. Taşınır mallara, eşyalara gelen zararları karşılamaz. Evin içindeki eşyalarını ayrıca e, eşya ya da konut sigortası dediğimiz sigorta ile sigortalattırabilirsin. Onu anlatacağım. E, bedeni hasara gelen e, işte yaralanma, hastane masraflarını karşılamaz. E, yapılan çalışmalar bir şekilde sekteye uğrarsa yine bunu karşılamaz. Kira gelirinden mahrum kalmışsındır, bunu karşılamaz. Mali sorumluluk gibi dolaylı olarak temini istenen zararları karşılamaz. Yani vergidir falan, bunun gibi masrafları karşılamaz. Her türlü kar kaybı yaşanmasını da karşılamaz. Evin yıkılmasıyla oluşabilecek ticari zararları karşılamaz. Ee, yine manevi tazminat talepleri gibi durumlarda bu e, zorunlu deprem sigortasının teminatları dışında kalıyor. Şimdi gelelim e, konut sigortasına. Konut sigortası evinizi ve evinizin içindeki eşyaları e, deprem, yangın, hırsızlık, su baskını gibi çeşitli doğal ya da yapay diyelim afetler karşısında belli bir ücret karşılığında garanti altına alan bir sigorta türüdür. Konut sigortası zorunlu değil. Elbette ki konut sigortası fiyatları dask sigortası fiyatlarından daha yüksek. O açıdan ben özellikle yeni evli çiftlerin konut sigortası yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hırsızlık olabiliyor yeni evli çiftlerde. Takılan altınları takip eden hırsızlar var. Eşyalar hepsi yeni. Hiç kimse yeni, sıfır eşyanın zarar görmesini istemez. Şu an yıllık konut sigortası başlangıcı herhalde beş yüz liradan falan başlıyor olabilir. Ama tabii bu en düşük teminatlı. Yani şimdi açıklayacağım. Bu sigortalara eklenen teminatlar oluyor. Teminatlar mesela ne olabiliyor? Bu çilingir hizmeti. Çoğumuz hiç değilse hayatımızda bir kez bile anahtarı unutup kapıda kalmışızdır. Konut sigortanız bu tip en ince olayları ayrıntısına kadar karşılıyorsa sigorta fiyatı da ona paralel olarak artabilir. Bazen e, tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırıyorsunuz E, eşinizle birlikte, çocuklarınızla ve bazı firmalar size konut sigortasını ücretsiz yapıyorlar. Bunu hediye ediyorlar. Böyle e, kampanyaları takip etmek gerekiyor. Belki yıllık işte tam kapsamlı dediğimiz bir konut sigortasını yıllık bin iki yüz liraya yaptırsan hani aylık o zaman yüz lira falan sana masrafı oluyor.
Burada bana şunu sorabilirsiniz. Ben zorunlu deprem sigortası yaptırmak yerine içinde depremi de karşılayacak şekilde konut sigortası yaptırsam yine zorunlu deprem sigortası yaptırmak zorunda kalır mıyım? Evet, maalesef kanunlar gereği içinde depremi karşılayan konut sigortası yaptırmış olsan bile yine dask dediğimiz zorunlu deprem sigortasını yaptırmak zorundasın. Bu tıpkı araçlardaki kasko sigortası gibi. Kasko yaptırsan bile üstüne bir de zorunlu trafik sigortası yaptırıyorsun. Bu da onun gibi saçma ama kanun bu yani. Biz kanunları değiştiremeyiz. O yüzden bunu burada sorgulamak çok anlamsız olacak. Konut sigortasına ekleyeceğin bazı ek teminatlar ile deprem sonrası oluşan enkazın kaldırılması işlemi de sigorta tarafından karşılanır. Üçüncü şahısların sizin evinizde bulunan eşyasını bile güvence altına alabilirsiniz. İşte teyzemin oğlu geldi, bir arkadaşım geldi, bende kaldı, şu eşyası vardı deyip onu da teminat kapsamına alabilirsin. Onların dışında hani bazen nadiren olsa bile kara, hava ve deniz taşıtlarının evinize çarpması sonucu oluşabilecek hasarlar gibi nadir gerçekleşen ama oldukça zarar verici olabilen durumlara karşı kendinizi güvence altına alabilirsiniz. Evinizde oluşabilecek e, tesisat, elektrik, cam ve çilingir gibi uzmanlık gerektiren işlerde de sigorta şirketiniz size yardım elini uzatır ve e, hayatınızı daha konforlu hale getirir. Konut dışında bulunan eşyalar teminatı sayesinde evinizin dışında bulunsalar bile eşyalarınız sigorta kapsamında değerlendirilebilir. Hani bazı binalarda depo kısımları oluyor. Onları bile sigortalattırabiliyorsunuz evin dışındaki yerleri. Ev yardımı hizmetleri, sağlığınızla ilgili konularda da size destek sağlanabiliyor. Eve ambulans çağırma, yeni anne ve bebeğe destek hizmeti. Bu şekilde yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. E, kargaşa hali, terör, protesto gibi olumsuz durumlar karşısında oluşabilecek hasarları da e, konut güvencesi ile garanti altına alabilirsiniz. Mesela bu İstanbul Taksim'de çok olaylar olur. Ben öyle tahmin ediyorum ki oradaki çoğu dükkanın böyle sigortasının olduğunu düşünüyorum. Yine ekstradan teminat koyarak e, kombi ve klima bakımı, ücretsiz halı yıkama, tesisat, elektrik veya e, anlaşmalı e, kurum kapsamında indirim imkanı. Yani işte burada eve bir tesisatçı geliyor, işte beş yüz lira tutuyorsa sen iki yüz elli ödüyorsun, bunun gibi. Ama en önemlisi bence şu son yaşadığımız acı olaylardan sonra e, Otelde konaklama imkanı. Hani Allah korusun şu yaşadığımız deprem gibi deprem oldu. Sokakta kaldınız. Hani bir yakında gitsen bile kaç gün orada kalabilirsin? Yakının yoksa hani hava çok soğuk zaten. Hani bu önemli. E, konut sigortasında e, otelde konaklama imkanı sana sunması. Ya da bir evde bir ilaçlama falan yapılabilir. Hani öyle durumlar olabilir. Evde başka bir şey olur. Evi sel olur evde, su basması olur. Hani iki üç gün eve gelemeyecek olursun. Otelde e, konaklama imkanının olması önemli. Ya arkadaşlar önemli olan e, canımızın korunması. Yani canımız kurtulsun. E, para yine kazanılır. Mal yine alınır. E, umarım e, bu e, yaralarımızı kısa sürede saracağız. Ben size burada bu sigortalarla ilgili şartları söyledim. DASK yaptırmak zaten zorunlu. Ama konut sigortasını siz kendiniz artısıyla eksisiyle değerlendirip bu yönde bir karar verebilirsiniz. Tekrardan tüm depremzede halklara geçmiş olsun diyorum. Umarım Allah bize bir daha böyle acılar yaşatmaz.